Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Royal Pass çekilişi yapmaya karar verdim. Daha önce 5000 aboneye özel 5 kişiye Royal Pass hediye etmiştik. Bu 5 kişiden 18. sezonda yüklememizi isteyenler oldu. 19. sezonda yüklememizi isteyenler oldu. O sebeple henüz herkese teslim etmiş değiliz ama onlarla Instagram üzerinden konuştuk ve ödüllerini alacaklarını söyledik. Şimdi 19. sezon geliyor yakın zamanda biliyorsunuz. O sebeple ben yeni sezonda da elimden geldiğince sizlere Royal Pass ve UC ödülleri vermeye çalışıyorum. İki kardeşimize daha bir Royal Pass hediyesi çekilişi yapmaya karar verdim bu sebeple. Daha önceki Royal Pass çekilişini de yine canlı yayında açıklamıştık biliyorsunuz. Bu Royal Pass çekilişinde akıllarınızda soru işareti kalmasın diye, hani işte tanıdığına verdi, ona verdi, buna verdi gibi bir şey olmasın diye canlı yayında yine çekilişi yapacağım arkadaşlar. Canlı yayınımız ne zaman olacak? Bundan tam bir hafta sonra pazar günü yine iftardan sonra böyle 8.30-9 gibi bir canlı yayın başlatacağız. Ardından da Royal Pass çekilişimizi yapacağız. Üstüne de UC ödüllü birkaç maçta yapacağız. Mutlaka canlı yayına katılmanız gerekiyor. Onu buradan söyleyeyim arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var. Eğer çekilişi yaparken canlı yayında değilseniz ve o anda canlı yayında chatten cevap vermiyorsanız Royal Pass çekilişine kazansanız bile ödülü alamayacaksınız. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Tamam. O sebeple saatlerinizi, alarmlarınızı kurun. Royal Pass çekilişi için yapacağımız canlı yayına mutlaka gelin. Bir de birazdan açıklayacağım şartların hepsini mutlaka yerine getirmeniz gerekiyor. Çünkü bunun kontrollerini zaten ya otomatik bir şekilde ya da manuel bir şekilde yapıyoruz. Yerine getirmediğiniz şartlar varsa da o an itibariyle kazansanız da ödülü maalesef alamıyorsunuz. Peki şartlar nedir? Öncelikle bu kanalı TeknoGameTV YouTube kanalını aşağıdan şöyle şuradan takip ediyorsunuz, abone oluyorsunuz ve bu videoyu beğeniyorsunuz. İkinci olarak da Instagram TeknoGameTV hesabını takip ediyorsunuz. Instagram hesabınız yoksa mutlaka açın ve takip edin. Çünkü bunun da kontrolünü yapıyoruz. Geçen haftaki canlı yayında Royal Pass çıktı bir çocuğa çekilişte ama yorumlara ne yazmış? Abi Instagram'ım yok. Ve ödülü alamadı. Hani böyle bir durumda kalmayın diye özellikle söylüyorum arkadaşlar. Peki yorumlara ne yazmanız gerekiyor? Yorumlara yazacağınız bir tane anahtar kelime var. O anahtar kelime videonun devamında göreceksiniz. Bu anahtar kelimenin haricinde oyuncu ID'nizi, yani PUBG Mobile'daki oyuncu ID'nizi mutlaka yazacaksınız. Bir de Bizim Instagram hesabını takip ettiğiniz kendi Instagram adınızı yazacaksınız. Yani yorumlara 3 şey yazacaksınız. Anahtar kelime, oyuncu ID'niz, Instagram hesabınız. Bu üçü olacak sadece yorumlarda. Ekstradan fazla fazla yüzlerce yorum yazmayın arkadaşlar. Zaten bir tanesi geçerli oluyor. Bu şekilde spam yapanların yorumları filtreye takılıyor ve ben bunları onaylamayacağım. Haberiniz olsun. Spam yapmayın. Tamam mı? Sadece bir defa yazın, zaten bir katılım hakkınız olacak. Peki bunları neden yazmanız gerekiyor? Onu da söyleyeyim. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Anahtar kelimeyle çekilişi yapıyoruz. Bunun için şart. Oyuncu ID'niz, Royal Pass'iniz olup olmadığını kontrol ediyorum. Çünkü ödülü sadece Royal Pass'i olmayan kişiler alabiliyor. Üçüncü şartımız Instagram'da Instagram TeknoGameTV hesabını takip edip etmediğinizi kontrol edebilmemiz için ve daha sonrasında kazandığınızda Royal Pass ödülünüzü vermek için iletişime geçebilmemiz için var arkadaşlar. Bu arada yeni açılan Discord kanalımıza da mutlaka katılın. Eğer Discord kullanıyorsanız açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Discord'da da birbirimizle muhabbet, sohbet edebileceğimiz odalar var, müzik odaları var. Orada birçok etkinliğimiz olacak. Sizlerin de katılmasını isterim. Şimdi ne yapıyoruz? Videoyu izlemeye devam ediyoruz. Anahtar kelimeyi buluyoruz ve gerekli uygun şekilde aşağıda yorumlara bir defa yazıyoruz. Hadi bakalım. Tekrardan selamlar gençler. Videonun bu kısmını izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Videonun birazdan içinde, sağında, solunda, üstünde, altında hece hece harfler göreceksiniz.
Team match, let's go.
Onları birleştirip bir kelime oluşturacaksınız ve o kelimeyi de yorumlara yazacaksınız. Yorumlara yazacağınız bu kelime anahtar kelime olduğu için o anahtar kelimeyle
Point for the red team.
bir saniye, tamam. O anahtar kelimeyle çekilişi yapıyoruz tabii ki. O anahtar kelime sayesinde de, ne kadar çok o anahtar kelime dedim, sayesinde çekilişe katılmış olacaksınız. Onu bir defa tutturamazsan sıkıntı yaşıyorsun dostum. Akreple mi vurdum lan ben onu? Yok, vuramamışım. Diğer adam vurmuş. Her neyse. Umarım daha önce Royal Pass almamış birine çıkacak zaten illaki. Ama böyle alacak durumu da olmayacak herhangi bir kardeşimize çıkar diye ümit ediyorum.
Enemy down!
Kafan görünüyor dostum.
Cover me!
Oraya pusuyorsan.
Oraya pusuysan kafanı da gizleyeceksin.
The blue team is unstoppable!
Bir de şu M416'yı bir alayım. Yani bunun adı M416 ya. Lan oğlum şu silahı elime aldım da bir vurmayın beni ya. Neyse. Şu Royal Pass videosunda hani buna ben bir M416 demişim. Arkadaş hani birini gömmek olsun muhabbet, tamam mı? Dilim sürçmüş. Sabah erken uyanmıştım falan demişim yani M416 diye çıkmış ağzımdan. Arkadaş daha önce yorum yazmayan yüzlerce kişi ona da M416 mı denir? Oğlum o M249, sen daha oyundaki silahları bilmiyorsun falan filan.
Nice shot!
Bir sürü yorum yazmışlar. Yani <laughs> eyvallah, çoğuna da güldüm geçtim, hani bir şey demedim. Hani oğlum ne yapıyorsun? Manyak.
Reloading!
Etrafında dönüp duruyor, tavaf etti.
The blue team is in the lead.
Ama yani bunu hayata dair bir şey söyleyeceğim.
Down!
Birinin herhangi bir şekilde, ben bunu açık olarak görmüyorum ama birinin bir açığını bulduğunuzda bu kadar böyle şunu yaptı işte böyle falan filan diye yani üstüne gitmenin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Yani gerçekten hiçbir şey ifade etmiyor. Onu, ne yaptı lan oradaki adam?
Reloading!
Oha. Biçti resmen iki kişi. Hani anlatabiliyor muyum? Yani onu
Dead!
yanlış yazmış falan diye böyle yazınca bir şey olmuyor yani, emin olun. Hani ne ben bir şey kaybediyorum ne de siz bir şey kazanıyorsunuz. Hani gereksiz bir muhabbet oluyor sadece.
Reloading! Clear! Cover me! Reloading!
Oo, mermi bitti.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Enemy down!
Ölecek misin artık? Öyle yani. O da içimde kalmasın dedim. Söyleyeyim dedim. Hani bu video belki böyle o arkadaşlar tarafından da izlenirse hani en azından onların da hayatına belki olumlu anlamda bir dokunabilmiş oluruz diye şey ettim. Yoksa hani böyle Sırf laf olsun diye de hani böyle cevap veriyormuşum gibi de algılanmasın. İçimde kalan bir şey değildi ama doğru bir şey değil sadece. Yani onu söylemek istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Bir öl be.
Blue team victory.
Bana kısmet değilmiş son adam. Sağlık olsun. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bu videoyu buraya kadar izlediğin için Royal Pass sana çıkar. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.